Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil.
Selamünaleyküm. Bu İnsan kanalından herkese merhabalar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hocam da burada. Hocam yeni bölgeye gidiyoruz. Yeni bölgeyi de seninle kararlaştırdık. Büyük bir cesaret örneği aldık. Büyük bir risk aldık.
Risk aldık.
Kanayan ağaca gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi daha önceden biliyorsun Kanayan Ağacın serilerinin çekimini yaptık daha önceden. Bayağı bir zorluklar çektik.
Aynen hocam.
Bayağı bir tehlikeler atlattık. Şu an 3 kişiydik. Şu an 2 kişiyiz. Riskimiz daha büyük. Daha zorluklarla. Ama sana şunu söyleyeyim. Büyük hazırlıkları yaptıktan sonra fazla kızdırmamaya düşünüyoruz orayı. Yani yüzeysel olarak evet.
Hocam şöyle iki kişiyiz seninle. İki kişiyiz. Şimdi orada kanayan ağaçta ne olduğu belli. Ne olacağı da az çok tahmin edebiliyoruz yani şöyle.
Belli.
Başımıza gelenlerden tahmin ediyoruz. Daha şiddetlisi olur mu? Olur hocam.
Yani olayların şiddetlisi de olabilir.
Ya
Ama çok uğraşmazsak hafiften atlatabilir. Şimdi orada ne gibi sorunlar çıkacağını bilemiyoruz.
aynen hocam.
Bir gideceğiz, göreceğiz tekrardan. Allah yardımcımız olsun yani kolay bir bölge değil, kolay bir yer değil, kolay bir konu değil.
Aynen hocam.
Gideceğiz, göreceğiz. Oğlum hayırdır? Sen niye böyle gezip duruyorsun? Buralarda çok dolanmaya başladı bu da. Gideceğiz, göreceğiz. 2 kişiyiz. Hazırlıklarımızı yapacağız. Bölgede bakalım ne gibi sürprizler bizi bekleyecek.
Hocam aynen hocam. Arkadaşlar büyük bir risk alıyoruz. Kanalın da ciddiyetini anlamanız için yapılan bölgelere tekrar gideceğiz. Instagram hesabımız bu insan değil resmi. Biz isterdik ki Instagram hesabımıza insanlar gelsin, bize bölge hakkında eskiden veriyorlardı, bilgi versin ama Instagram hesabımız şu anda 24-25 kişi. Tabii bunu geliştirmemiz lazım. Bu yüzden bölgeyle ilgili, yeni bölgeyle ilgili şu an için hocam ulaşan sadece 1-2 kişi var.
Bakar mısın? Sürüp sürüp duruyor sana bu. <laughs>
Hocam artık her şeyden huylandığımız için.
Her şeyden huylanma. Bunlar da Allah'ın sessiz kulları. O kadar da değil yani Murat. Her canlı şefkate muhtaç.
Tabii. Bunların karaları galiba zamanında hocam.
Murat, siyah olan mesela kedi olsun, köpek olsun, bu tarzlarda siyahlardan biraz çekinmek lazım.
Siyah.
Ha, her siyah tabii gece vakti göze, bir de şu var, her siyahtan da değil yani, her siyah hayvanı da düşman bellemeyin.
Gece vakti özellikle.
Çünkü siyahların üzerinde beyazımsı lekeler de olsa bunlar simsiyahlardan.
Ama simsiyah olan hocam. Çöpün mesela hocam ben çöp atmaya gidiyorum. Simsiyah kediler orada bana bakıyor. Onlardan uzak dururum.
Besmele içeri çek.
Tabii.
Besmele içeri çek, çöpünü atarken at. Bazı konular
Kara olanlara daha çabuk hocam. Hani kılığına giriyorlar hocam.
daha çok kılığına giriyorlar. Onların kılığına giriyorlar. Keçinin kılığına giriyorlar.
Aynen hocam.
Yılanın kılığına daha çok giriyorlar. Genelde bu hayvanların kılığına giriyorlar. İnsan kılığına da giriyorlar. Şimdi çoğu insan
Onlar cin tayfası değil de hocam. İfrit tayfası gibi olabilir mi insan kılığı?
Şimdi cin ayrı, ifrit ayrı. Yani cinler normal bilgi varlıklar, bunların her türlüsü kabile kabile. İfrit bunlardan daha kuvvetli.
Aynen hocam.
Daha kuvvetli ve daha tehlikeliler. Allah muhafaza bunların eline düştüğü zaman işin çok zor yani. Ne oldu oğlum, hayırdır?
Aynen hocam.
Ne oldu?
O zaman hocam bölgede görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Hocam Allah bize de yardım etsin inşallah.
Amin. Amin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Selam.
Evet hocam nereye geldik? Kanayan Ağaç bölgesine geldik arkadaşlar.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrar Kanayan Ağaç'la beraberiz.
Şimdi bizim videolarımızı ilk izlediğiniz zaman Kanayan Ağacın ilk 1, 2, 3 videosunda cinler biliyorsun hocam terk etmişti burayı.
Evet.
Hocam terk edildikten sonra Kanayan Ağaç burada ilk çekilen yerde artık Kanayan Ağaç yıkılmış hocam.
Evet.
Gördüğünüz üzere.
Bayağı sarmaşıklar sarmıştı. Bayağı bir yüksekti. Bayağı bir bölünmüş. Yere düşmüş görün zaten. Çürümüş.
Aynen.
Burası çürüdükten sonra bakın yatsı olarak yatmış. Ortadan ikiye ayrılmış. Hani sarmaşıkları kaybolmuş. Tamamen yıkılmış durumda şu an kanayan ağaç. Bu bizim ilk geldiğimiz kanayan ağaç.
Hocam şimdi burası taşınmıştı hocam zaten.
Zaten burası taşındı. Hatta ikinci bir yere, bölgeye gitti. Zaten biz buraya bunun yıkıldığını göstermek amaçlı geldik biz buraya.
Tabii.
Buralar yıkılmış.
Yani kanayan ağacın artık bir burada.
Yani kanayan ağaçtan hiçbir eser kalmamış. İlk kanayan ağaçtan hiçbir eser kalmamış. Ne yapacağız? Burayı gördükten sonra vay be.
Hocam neden peki kanayan ağaç yıkılır? Şimdi cinler burayı terk ettikten sonra artık ağaç çürümeye başlıyor.
Şimdi çürümeye başladı. Zaten onu ayakta tutan onlardı.
Nasıl oluyor hocam mesela?
Süleyman Aleyhisselam biliyorsun.
Süleyman Aleyhisselam'la ne alakası var?
Süleyman Aleyhisselam cinler yani mabet inşa ederken onların başında emir yapıyordu ya.
Mabet hocam. Mabet inşaatında kullanılıyor.
Bunlar da burayı boşalttıktan sonra burası çürümeye bıraktı. Zaten köklü bir ağaçtı, korkunç bir ağaçtı zaten biliyorsunuz. Yani burada parçaları var. Bak yere düşmüş hep.
Evet hocam.
Parçalanmış. Sarmaşıkları zaten gitmiş.
O zaman buradaki hükümü gittiği için buradaki odacıklar
Olay bitti. Burada zaten bir hükmü yok. Burada zaten mangalda yap, yat, burada kalk, burada herhangi hiçbir şey, hiçbir zarar olmaz. Çünkü niyetlere göre. Sen hangi niyetle o ağacın yanına gidersen o niyetini anlıyorlar zaten onlar.
anladım. Yani şöyle bir şey oluyor hocam.
Ama
Buradaki olan malzemeyi de taşımışlar.
taşıdılar. Zaten biz onları daha önceki konularda işlemiştik. İkinci bir ağaca taşıdığını işlemiştik. Oradaki olayların devam ettiğini gördük. Ama ilk kanayan ağacın paramparça olduğunu görüyoruz. Yani bitmiş.
Aynen.
Kanayan ağaçtan yana buraya hiçbir şey kalmamış. Yıkılmış, yatay olarak düşmüş. Sarmaşıklar kaybolmuş. Bu olay ilkini gösterelim dedik. Yani burası bitmiş durumda. Biz şimdi ikinciye doğru eski şu an canlı, şu an faal olan yerde olan yere doğru gideceğiz.
Aynen. Hocam ama dikkat edelim orada. Dikkat edelim hocam gerçekten.
Dikkat edelim. Hadi bakalım, bismillah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar Kanayan Ağaç bölgesinde hocam bayağı yorulduk.
Bayağı yordu bizi.
Bayağı yorulduk.
Arasında bayağı bir mesafe var.
Aynen.
Bayağı da bir balçık, çamur. Yani yağmur yağmış bayağı buralara.
Ayaklar hocam.
Şimdi ne yapacağız Murat? Bölgeye yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Kanayan ağacı az kaldı. Geldik. Belgeye yani geldik hocam.
Bayağı burada devrilme olmuş ha. Bak biz hani dedik ya iyi ki devrilmiş diye. Burada bayağı bir fırtına çıkmış. Bayağı fırtınanın dışında çürük olanların hepsi bak dayanamamış.
Aynen hocam.
Bak etrafı göster. Yıkılanları göster. Bak karşıda da var, oralarda da var. Bayağı bir iş. Baksana sarmaşıklara.
Aynen hocam.
Bayağı bir yıkılma olmuş buralarda. Şimdi o bölge Murat yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Aa hocam.
Taşınan bölgeye.
Kanayan ağaca
Arkadaşlar deminki ilk başta söylediğimiz gibi birinci kanayan ağaç devrilmiş durumda. Paramparça olmuş durumda. Sarmaşıkları dağılmış durumda. Hiçbir önemi kalmamış oranın. Zaten orası terk edildiği için çürümüştü o ağaç. Bayağı bir korkunç haldeydi. Yıkılıp gitmiş o. Yıkılıp bayağı gitmiş artık.
geldik hocam.
Evet. Bu muydu? Evet. Aynen buydu.
Hocam zaten odacıklar belli oluyor bak çökmeleri görüyor musun hocam?
Bak burası canlı hala. Bayağı bayağı bir çökmeler olmuş bak aşağılara doğru.
Çökmeleri anlarlar.
İlk geldiğimizde buraya biliyorsun Mesut, Hüddam Mesut arkadaşımız gelmiştik buraya. Bir orada bir transa girmişti. Bayağı bir olaylar yaşamıştı ve sırtımda taşımak zorunda kalmıştım onu. Etrafa bakıyorum bayağı bir rüzgar da var. Baksana yukarılara.
Hocam
Bayağı bayağı bayağı. Yıkılmış abi. Çoğu yer yıkılmış.
bayağı gitmiş hocam.
Bayağı gitmiş ormanlar, çoğu ağaçlar. İlk kanayan ağaç da yıkılmış gitmiş. Orası tarih oldu zaten. Orayla bir işimiz yok bizim.
Tabii. Ha hocam orası tarih oldu. Burada da
Taşınan bölgeye dikkat ediyor musun? Canlı.
şimdi şöyle bir şey diyeyim arkadaşlara. Burada gel pikniğini yap. Sıkıntı var mı hocam?
Yok yok. Pikniğini yap, kampını yap, karavanını getir, orada burada yap. Her ormana o zaman her giden çarpılırdı.
Tabii.
Olmaz o iş. Senin niyetin ve yanaşmanı, düşünceni okuduklarından dolayı senin niyetine göre onlar da hareket ve tepki veriyorlar.
Aynen. Yani sen burayı onları ifşa edersen,
Evet. Veya rahatsız edersen yerlerinde
rahatsız edersen, anlarlarsa niyetini, başlarlar seni rahatsız etmeye.
başlarlar. Zaten her zaman söylüyoruz. Ne diyoruz? Bak ormanlara geldiğiniz zaman bile affedersin hacet yapacağımız zaman her ağacın dibine gidip bir anda çıkarıp hoppa olayı yok.
Tabii hocam.
Yani bu itfaiye borusu gibi böyle şey yapmayın. Orada ne yapın? Dizinizin üstüne çökün. Destur bismillah diye hacetinizi giderin ve oradan uzaklaşın. Onun dışında şey yapmayın yani.
Aynen öyle.
Şimdi kardeşim geldik, ağacı gördük. Bu ağaç, ah bu ağaç. Şöyle etrafa da bir bakalım. Kolaçan ediyorum. Evet.
Hocam sen istersen koruma dairesi yapalım mı?
Ben o zaman ne yapayım biliyor musun?
Bize Cemil Efendi de öyle söylemişti.
Şimdi koruma dairesini nereye çizelim?
Hocam.
Ne olur ne olmaz. Bak biz bir başta onları yapmıyorduk biliyor musun?
Aynen hocam.
Koruma dairesini yapmıyorduk. Ağacı göster. Ağaca bak karşısına doğru buraya bir koruma dairesi yapıyorum. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sessiz olalım. Abdestin var değil mi bu arada?
Var hocam, abdestsiz gelmiyoruz zaten.
Abdestsiz gelme bakayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe
Hocam biz yani koruma dairesinin içine girdiğimiz zaman bir olay olursa Allah'ın izniyle bir şey olmayacak inşallah.
illa ente.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak şu iki ağaç arası. Şurayı koruma, Allah'ın bir izniyle burayı koruma altına aldık. Burada herhangi bir olaylar, tepkiler aldığı zaman kendimizi korumaya buraya, Allah'ın izniyle buraya alacağız.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Hocam o zaman
Şimdi bir araştırma ufaktan başlayacağız oraya. Of, bayağıdır çekim yapmıyorum.
hocam bir sigara. Sigara, son bir sigaramızı içeyim hocam.
Ya Murat şu sigara işini bırak bak.
Son hocam.
Önceden çektiğimizde o arkadaş Haço da öyleydi. Hep seninle ikiniz böyle sigara sigara, şu sigara olayını kesin artık ya. Bak muameleyi yapıyoruz. Buraya giriyorsan diyorsun ki sigara.
Yok son hani atraksiyon olmadan önce yani bir şeyler olacaksa, bir şeyler olmayacaksa.
Al zıkkımlan al. Al.
Hocam biz bir sigara içelim.
Al zıkkımlan.
Tamam hocam. Evet hocam.
Murat.
Sigaraları
Hazırlıklarımızı yaptık. Sigaralarımızı zıkkımlandık.
hocam zıkkımlanmasak desek daha iyi. Yani Allah kurtarsın da.
Ya sonuçta Allah kurtarsın bu pis alışkanlıktan, ne diyeyim ben sen. Şimdi bu koruma dairesinden dur. Biraz dur ya Allah. Şimdi Murat biz ne yapacağız yine?
Hocam burayı rahatsız etmeye çalışacağız. Ama bir yandan da çekiniyoruz.
Tekrardan bir rahatsız edeceğiz. Ya çekiniyoruz da yani bayağı da bir çekim yapmıyoruz. Yani bayağı bir biraz paslandık gibi geliyor bana. Görelim bakalım ne gibi bir tepki verecekler ama temkinli olmaya bak. Bak bu koruma herhangi bir olay olduğu zaman
Hocam etraf çok şey ya, tekin değil yani.
etraf tekinliğe dikkat edelim.
Ha.
Bayağı da bir boğuk bir hava var bugün. Şimdi herhangi bir olay olduğu zaman tekrardan bakacağız bir araştırmaya. Herhangi bir tepki verdikleri zaman bak koruma kalkanını unutma. Ve koruma kalkanının dışında kalma.
Hocam.
Biliyorsun olayları biliyorsun. Yaşadığımız olayları da biliyorsun. Herhangi bir şey sezdiğim zaman dairenin içine geliyoruz. Tamam mı?
Tamam hocam. Hocam o zaman.
Şimdi ufaktan bismillah diyelim. Bir başlayalım bakalım. Bakalım ne gibi tepki verecekler. Evet.
Evet. Hocam dikkat.
Baksana baba ya. Sarmaşığa baksana ya. Bayağı canlı kalmış. Bak dikkat et, öbür ağaçlar kuruduğu halde burası
Hocam burası devrilen devrilene bu ağaç hocam hiçbir şey olmamış.
hiçbir şey olmamış ve olduğu gibi baksana şu yeşilliğe bak, cap canlı kalmış. Etraftaki ağaçlar kupkuru.
Evet hiç yok. Hocam normalde yaprak dökmesi lazım değil mi?
Devrilenler var.
Bu nasıl bir ağaçtır ki?
Sarmaşık kolay kolay dökmez Murat da ama canlı kalmış yani yeşillikleri bile canlı kalmış, solmamış.
Evet. Hocam hazır mıyız? Biraz yoklu hocam.
Vallahi mübarek.
Niyetleri
Altıma da sıkıştım ha, abdesti de bozmak istemiyorum. Keşke abdest tazeleseydim. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
bozalım mı hocam?
Niyetini sen halis halis tut da. Dur bakalım. Şu dipleri yokluyorum yine.
Hocam önce gösterelim ağacımızı.
Bak damarlar ve olduğu gibi sarmaşıklar hala taze taze yeni çıkmaya başlamış.
Aynen. Yok mu hocam?
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sarı baltam yok. Sarı baltam yok. Bismillah.
Hocam yok la yok.
Allahu Ekber. Köküne köküne vuruyorum ki. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok hocam, gelen bir şey yok da. Yok hocam, yok yok yok, gelen bir şey yok.
Of, bayağı toprak çıktı. Köke geldim artık.
Hocam geliyor, hocam geliyor. Hocam geliyor.
Allahu Ekber.
Hocam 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 hocam.
Allahu Ekber. Evet abi yine tepki verdi. Abi nereden geldi bu sefer?
Hocam geliyor.
Bak buradan geliyor.
Hocam geliyor.
Görüyor musun kanı? Bak damlıyor. Bak bak bak. Damlıyor, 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 damlıyor. Şöyle gel, şöyle gel.
Hocam hocam fışkırdı resmen.
Tamam, tamam, uzak dur, uzak dur. Dur. Uzak dur. Bir de şuradan vuracağım. Bir de şuradan vuracağım.
Hocam çok şey yapma.
Bir de şuradan vuracağım. Bakın buradan da verecek mi kanı?
Hocam yapma. Hocam zarar verme.
Hani tepkilerini ölçmek için yapmayacak mıydık Murat? Allah!
Hocam yine geldi, yine geldi, yine geldi, yine geldi. Yine oradan akıyor. Aynı yerden akıyor tekrar.
Tek bölgeden mi veriyor?
Aynen aynen. Hocam yapma.
Köke girdim artık.
Hocam. Hocam çok zarar verdi.
Bayağı bu sefer vuruyorum. Var mı bir şey?
Hocam tek yerden çıktı şu an. Aman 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 hocam aman.
Akıyor mu, damlıyor mu?
Tek yerden çıktı.
Gel daireye abi. Gel. Şimdi tepkiler başlamasa iyi. Gel.
Hocam biraz daha kurcala.
Biraz daha kurcalayacağım. Bu sefer daha hızlı kurcalayacağım. Murat temkinli ol.
Hocam dikkat edin.
Allah. Allah, köküne vuruyorum artık. Köküne vuruyorum artık.
Vur hocam vur. Hocam bu geldi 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 geldi.
Allahu Ekber.
Hocam geldi. Hocam geliyor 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 geliyor.
Akıyor, akıyor, akıyor. Akmaya başladı. Akmaya başladı. Akmaya başladı.
Hocam geliyor.
Nereden veriyor? Yapraklarından da veriyor. Bırak, gel. Daireye. Daireye. Daireye çık. Geri çekil. Var mı? Var mı başka bir? Etrafa bak. Gel.
Daha gel, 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 daireye gidelim. Gel daireye gidelim. Ben biraz çekildim gidelim. Abi aynı tepkiyi vermeye başladı. Gel. Bölgeye gel. Bölgeye gel. Oh. Gel. Gel tepki. Bölgeye gel. Bir daha gideceğim. Bir daha vuracağım. Bu sefer iyice kızdıracağım. Tam dibe vuracağım. Tam dibe vuracağım. Gel Murat. Son kez bir hamle yapıyorum. Bak güvenlik bölgesini unutma. Güvenlik bölgesini unutma. Buraya vurduğum zaman buraya kaçacağım. Gel buraya. Son kez vuracağım. Ama bak şu an bir tepki yok şu ana kadar.
Hocam kulaklarda bende var.
Var, başladı mı?
Bak çok kötü bir şey olacak gibi.
Bu sefer şuradan köke vuracağım. Tamam mı? Bak şuradan verdi.
Hocam vur.
Bu sefer buradan verdi.
Vur hocam.
Hadi bakalım. Bismillah. Allah. Allah. Allah.
Hocam geldi geldi geldi. Oo.
Oo!
Hocam hocam hocam.
Oo! Kanı verdi. Bayağı verdi. Bak aynı noktadan yine çıktı.
Hocam çok verdi.
Aynı bir bu.
Oh, hocam hocam hocam.
Oh, yavaş yavaş yavaş.
Hocam. Hocam hocam hocam.
Allah. Oh, of.
Oh, hocam.
Ah!
Ah, hocam.
Verdi ya tepki. Gel gel koruma dairesine gel. Gel koruma dairesine gel.
Hocam atıyorlar.
Bak bak şu an.
Hocam.
Bak. Allah.
Hocam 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 hocam.
Kafayı ulan gel.
Hocam bana niye geliyor?
Ulan girsene şu daireye. Dairenin dışında kalmışsın hala.
Hocam.
Oh. Yavaş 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 gel daireye gir, daireye gir.
Hocam.
Gel etrafı çek, etrafı çek.
Hocam.
Bak her yerden taş geliyor.
Hocam.
Her yerden taş geliyor. Dön dön. Yavaş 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 yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Min şerri vesvesil hannas.
Hocam.
Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti nas. Kal dairenin içinde. Kal dairenin içinde. Gördün mü Murat?
Çok fena hocam ya.
Tepkiyi gördün mü? Kesildi mi?
Oh.
Kesildi. Abi karşıda.
Hocam ben koruma dairemi tam bilemiyorum ki.
Abi koruma dairesinin dışına çıkmışsın. Ben sana yerini gösteriyorum. Bak buraya çıkma, dışarıda kalıyorsun. Sonra diyorsun ki niye taşıyorum?
Hocam ama çok şey yaptın ya. Aşırı şey yaptın.
Oh. Şimdi ne yapacağız Murat?
Bir tane.
Tepkiyi gördük.
Hocam şimdi tepkiyi gördük.
Her zamanki
Koruma dairesi. Ben çıkmak.
çıkma çıkma şurada kal. Biz boşuna burayı çizmedik. Sana diyorum bak, uyarıyorum. Önemli olan bak buraya bir şey olduğu zaman gir içeri. Bak nasıl dışarıda olduğun zaman hemen taşlar sana değmeye başladı. İçerideki ama bana gelmedi çok şükür. Bana çok şükür gelmedi bu dairenin içinde bu.
Bana 2 tane 3 tane geldi.
<coughs> Yeri belirledim. Bak burası sana kaç kere gösteriyorum burayı.
Hocam belli olmuyor ki, çizgi yok ki.
Şimdi Murat, tepkiler bildik. Tanıdık tepkiler. Yani bu neye zarar verirsen ver sana bu tepkiyi ve korkutmayı yapacaklar. Of. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Etrafa bak. Etraf da çok sakin. Etraf da çok sakin. Etraf.
Hocam biraz koruma dairesinin içinde kalalım.
Kal. Biraz dinlenelim. Oh.
Oh.
Biz bunu niye koruma dairesini daha önce gelip de burada yapmıyorduk?
Daha önce akıl etmedik işte. O zaman hani bez muhabbeti vardı, hatırlıyor musun? Altına sığınmaya kalktı.
Bezir.
Ateş alev almıştı. Alttan da alev almıştı. Ama koruma dairesi çizmemiştik. Şimdi bak, ikinciyi vurmaya kalktığım an kanı daha da fazla atmaya baktı.
Çok fışkırdı.
Şu arkadaşlar da bir de diyor ki bu ağacın bir cinsi var. Kan veren ağaç var. Onu biz biliyoruz. Ama bu bölgede değil.
Kiyat ağacı arkadaşlar. Kiyat ağacı farklı.
Kiyat ağacı diye bir ağaç var. Çok farklıdır.
Bu ağaç farklı.
Bu kiyat ağacına benziyor mu? Bir açın bakın bakalım.
Değil, değil, değil.
İnternetten de görün bakalım bu kiyat ağacına benziyor mu? Ve kiyat ağacının burada bu bölgede işi yok zaten.
Yok, yok, yok hocam.
Hadi kiyatı anladım. Taşlamayı nasıl bir örnek vereceksiniz?
Yok hocam işte.
Çök şuraya ya. Çök. Elim ayağım boşaldı yine ya. Of.
Şimdi hocam biz burada mahsur mu kaldık? Bu koruma dairesinin dışına çıkarsak.
Koruma dairesinde kal. Şimdi ben ağaca yine tekrardan bir muamele yapacağım. Bir de o şeyler var, çukurlar var, çökentiler var. Gösteriyor musun?
Hocam orası odacık.
Odacıklar var, çöküntüler bak, çöküntü yapmış. Yoğun yağmur suyu yedikten sonra bayağı bir yumuşamış. Aşağı doğru çöküntü yapmaya başlamış. Orada ufak bir araştırma daha yapacağız. Yalnız suyumu getirmedim. Su arabada mıydı? Su getirmedim.
Hocam suyu artık.
Bende bir kağıt var, olması kağıdı yakacağız. Tamam mı? Onun dışında etrafını komple incelemeye bakacağım.
Hocam bu herhalde su kağıtlık değil. Burası çok ağır bir yer hocam.
Bir dakika.
Hocam sanki takip ediliyoruz ya. Sanki takip. Ezan vakti mi hocam? Ezan okunuyor. Çok uzaklarda.
Ezan değil. Sanki müzik sesi geliyor.
Hocam dur dur.
Sessiz kal. Ezan da değil, müziğe benziyor yani daha çok bu ses.
Hocam şimdi biz koruma dairesinden çıkarsak yine bunlar saldıracak bize.
Saldıracaklar. Şimdi biz okuyarak gitmemiz lazım.
Senin hamlen yapma.
Okuyarak gittikten sonra belirli bir süre bizi koruyabilecek Allah'ın izniyle. Ondan sonrasını bilmiyorum ne gibi tepki verecek.
Hocam dikkat ol. Ben yine burada kalmayı yeğlerim hocam. Biraz bekleyelim.
Ne yapacağız? Burada akşama kadar burada dikilecek halimiz yok.
Ya birikilmeyeceğiz de hocam, en azından bir 10-15 dakika 20 dakika biz burada kalalım hocam. Çünkü soğusun. Bir motor vardır, hızlı gidiyor hocam. Bir soğusun hocam koruma dairesinden. Belki vazgeçerler. Ezan hocam, ezan, ezan.
Saat kaç ya?
Ezan. Hocam biraz motoru soğutalım. Bir 15 dakika burada duralım.
O zaman burada dinlenelim.
15 dakika duralım hocam.
Dinlenelim.
Bakarız hocam.
Kızgınlıkları bir geçsin bakalım ne olacak.
Tamam hocam. Hocam. Şimdi ne yapalım hocam?
Abi son bir hamle yapacağım oraya. Dairede biraz dinlendik.
Hocam 15 dakika dinlendik burada. Hamleni yap hocam.
Hadi bakalım. Bismillah. Temkinli ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Hocam. Hocam, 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 hocam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hocam. Hocam.
Allahümme salli. Murat, Murat, Murat. Gel buraya. Gel. O ayağım tek kaldı.
Hocam dur, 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 dur.
Murat, Murat yardım et.
Dur, dur, dur. Dur, dur, dur.
Of. Ayağım burkuldu.
Hocam ben sana dedim ama.
Yürü, yürü. Ya Murat ayağım gitti. Gördün mü Alevi? Gördün mü Alevi? Yürü, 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 yürü.
Hocam çok kötü. Hocam bir daha şey yapmayalım oraya. Ayağın ne oldu hocam? Hocam bak koruma dairesinden uzağız.
Ayağım burkuldu. Gel çıkalım şuradan. Gel çıkalım şuradan. Gel. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hocam, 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 hocam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gel, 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 gel.
Hocam, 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 hocam ne yapacağız hocam?
Gel, gel, tamam.
Hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam, hocam, hocam geç, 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 geç.
Yürü, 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 yürü. Gel, gel, gel. Ayağım, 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 ayağım burkuldu. Oo. Ha. Oh.
Hocam, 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 hocam.
Aa, elime bak dedim kendime. Ah, gördün değil mi? Murat gördün değil mi?
Hocam ama ben diyorum hocam.
Gördün değil mi? Aynı tepkiler vermeye başladılar. Bilindik. Aynı tepkilere devam.
Senin ayağına burkulmadı. Sarımsak, sarımsak diyorum hocam. Sarmaşık dolaştı senin ayağına.
Oh. Abi aynı tepkiler. Hiç değişmemiş. Bilindik tepkilerle devam ediyor. Oh. Abi bak kaçış önümüze bile şey yaptılar. Oh. Oh. Ne yapalım Murat?
Hocam bilmiyorum.
Ha? Yani bunları yaşarsak yaşayacağımız olaylar belli yani. Oh. Ne yapalım? Ne yapalım Murat? Ah ayağım çok ağrıdı ya Murat.
Hocam bence hani müdahalede bulursak ölüm işaret hocam bize.
Oh. Of. Ayağım bayağı gitti. Ne yapalım? Koruma bölgesinde kal. Kal biraz. Abi her zamanki gibi klasik tepkilerini vermeye başladılar.
Aynen hocam.
Yani bu artık klasikleşmiş kanayan ağaç olayı. Yani hala burada bunlar diriler burada. Dipdiri duruyorlar. Hala faaller bunlar. Yavaş. Ateş nereden gelmişti bana bir göstersen. Ah.
Hocam bence hocam daha kötü şeyler olacak hocam.
Buradan mı gelmişti ateş?
Olabilir hocam.
Allah'ıma sana. Yok. Yok burada bir şey. Yok işte toprak. Dümdüz toprak.
Hocam şey yapma, ağaca vurmadan yap.
Ağaca vurmuyor. Toprağa vuruyor. Ateş buradan gelmişti değil mi? Yok abi yok. Burada hiçbir şey yok. Oo.
Hocam ne oldu?
Ellerim uyuştu. Batman var şu an ellerimde.
Murat, ben devam edemeyeceğim.
Hocam gel koruma şeyine gelelim. Gel gel gel. Hocam hocam gel gel gel.
Devam edemeyeceğim artık.
Elin zaten şey.
Devam edemeyeceğim. Ayağım da gitti. Of. Of.
Hocam ikinci ateş.
Dur. Bir dakika dur. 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 İkinci ateş de buradan çıkmıştı herhalde. Gel. Buradan çıkmıştı o. O da buradan, buralarda mı çıkmıştı?
Buradan işte kazdığın yerden hocam. Duman çıktı zaten.
Duman mı çıktı biraz sanki? Buradan çıktı. Yok abi bir şey yok. Görüyorsun. Hiçbir şey yok.
Hocam koruma kalkanı.
Geç koruma kalkanına geç.
Hocam gel.
İlk tepkilerini verdiler Murat.
Hocam sen kötü oldun ama. Sana söyleyeyim.
Çok kötü oldum. Elim de gitti, ayağım da gitti. Of.
Hocam.
Evet, ne oldu? Ne oldu?
Hocam.
Ne oldu? Ne oldu?
Hocam hocam. Hocam.
Euzubillah.
Hocam.
Abi ifrit bu.
Hocam.
Bu ifrit bu. Bu ifrit.
Hocam.
Euzubillahi mineşşeytanirracim.
Hocam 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 hocam. Hocam. Hocam gel gidelim hocam. Hocam gel gidelim. Hocam bak. Hocam. Hocam. Allah. Hocam hocam. Hocam.
Kaç. Kaç abi. Bu adam çıktı mı tamam. Bu adam tamam. Çok tehlikeli. Terk et burayı Murat.
Hocam.
Murat terk et burayı.
Hocam yok.
Murat terk et burayı.
Hocam.
Murat terk et. Ayağımla. Terk et burayı. O çıktı mı buraları terk et. Kaç. Kaç. Kaç.
Hocam.
Kaç. Çabuk kaç. Çabuk kaç. Uzaklaş. Uzaklaş. Var mı? Dur. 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 Koş.
Hocam.
Koş. Su var burada. Burada karşıya nasıl geçeceğiz?
Hocam.
Murat orada duruyor.
Hocam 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 geliyor.
Murat orada duruyor.
Ağaca doğru gidiyor hocam o.
Ağaca doğru gidiyor. Murat.
Hocam.
Al, al görüntüyü, al görüntüyü. Bak ağaç, bize mi geliyor, ağaca mı gidiyor?
Hocam.
Allahu Ekber. La ilahe illallah sübhaneke inni kuntu minez zalim. Ağaca gidiyor Murat. Görüntüyü tamam. Sakinleş. Abi gelişe bak, gelişe. Allah aşkına bir gelişe bak. Gelişe bak.
Hocam hocam. Elim ayağım titriyor hocam.
Yakınlaştırabiliyorsun, yakınlaş. Yakınlaştır biraz.
Hocam hocam hocam.
Yakınlaştır biraz.
Hocam bu kadar.
Ağaca mı gidiyor bu? Yakınlaştır şunu. Yürü.
Hocam. Kaç hocam.
Yürü.
Hocam kaç.
Uzaklaş ağaçtan. Yürü. Yürü. Yine çıktı. İfrit ne alaka ya? İfrit ne alaka?
Hocam padişah. Oradaki ifrit de hocam.
Ah bak. Ah.
Oradaki ifrit de bu.
Bu.
Bu. Oradaki ifritin peşime düşme sebebi de bu.
Yürü. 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 Oh.
Hocam.
Yürü. Abi yolu şaşırdım ben ya. Oo.
Hocam çıkış burada.
Yürü.
Oh, hocam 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 hocam.
Oh yavaş.
Hocam.
Soğuk sola kaldı.
Hocam dinle.
Oh. Soğuk sola kaldı.
Hocam.
Oh.
Hocam koruma dairesi.
Sizi. Sizi. Abi orada koruma dairesine niye girmedik? Niye koşturdun?
Hocam ben şuradan geçeceğiz. Kesmek zorundayım hocam. Dereden geçmemiz lazım.
Geç. Geç. Nerede su? Geçiş nerede var? Buradan atlayamam abi ben.
Buradan. Dur hocam kes.
Tamam.
Hocam.
Kapat. Tamam kapat suyu.